Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlere bir şeyler göstereceğim. İngiltere'nin Lewes şehrini göreceğiz beraber. Benim aslan da burada.
Ha bunun kamerası özel.
Ulan sen ne sandın Nevin'cim ya? Böyle kamera bir bende var zaten. Bir öpücük at da kameraya.
<laughs> Yok canım. Sen video çekiyorsun.
Tamam işte biz de çıkıyoruz burada.
Azat parlatmıyorum tekerlekleri. Çekiyorum yerine.
Çek Nevin'cim. Efendim abi?
Sana şey dedi sakın.
Bana şey... Yani o beni ilgilendirir mi abi?
İlgilendirmez. Ne demek bu abi ya? Umurumda değil demek kardeşim.
Oradan. Yani senin iki tel saçını keseceğim diye ben niye burada kalıyorum?
Nereye gidiyorsun sen?
Bir tur atacağım abi.
Ya gitme gitme boş. Valla nereye gideceksin?
Tamam, gitmememin sebebini bana söylesene abi. Al çekiyorum seni. Niye git?
Ya gitme bir saçımı bir tıraş et. <laughs> Oğlum bak. Sen yoksun 3 hafta tıraş oldun. Çektin mi beni?
Tamam da abi çekiyorum, bilmiyorum çekiyor mu çekmiyor.
Hani sen çekiyorsun. Hadi çek.
Abi insanlara sağa solu göstermem lazım.
Bu beni de çekiyor mu?
Çekiyor.
<laughs>
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ben de
Peki Zeki Müren de seni görecek mi abi?
görecek mi? <laughs> Neyse gitme oğlum lan.
Ben sana dedim ki bak bir saatte dedim 2 dakikada kesim saçını.
Yok yok son iş. Ondan sonra bitti. Bak bu da bu bitti.
Tam ondan sonra diyorsun abi bir tane daha araba var orada ya.
Yok yok bitti. Yok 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 ona ben karışmıyorum. Bak çekiyorsun değil mi yine? <laughs> E ben anlamı mesela.
O değil de.
<laughs>
Vallahi kesim de abi yani.
Tam yok yok 20 dakika.
Tam 4'te geleceğim.
Söz mü?
Ya 4, 4.15 falan buradayım.
Söz mü 4?
4, 4.15. Maksimum 4.30'da buradayım.
Bak 4, 4, 15, 4.30 dedim.
Ya bir dur Mahmut ya. Ne 60'ı ne 70'i hele dur hele ya.
I love you. Geleceğim. Tamam. See you. Okay. Bugün hava güzel olunca herkes dışarı çıkmış. Şöyle. Tabii sanatçıya saygımız olsun.
Oh, now there is a house down in New Orleans.
Arkadaşlar size bahsettiğim antika yerlerinden bir tanesi. Şöyle güzel bir araba var burada. Güzel eski bir kilise.
En son buraya geldiğimde burada erik ağaçları vardı. Evet. Evet arkadaşlar, bunlarda böyle bir kültür olmadığı için bunlar yemeği tercih etmiyor. Manzara bu şekilde. Evet arkadaşlar, sonunda size bahsettiğim yere geldik. Şöyle. Alright sir. How are you?
Good, you?
I'm from Lewes.
I'm following the tennis.
Is it?
French Open.
Enjoy. Adama bir iki bir şey soracağız. Çekip gidiyor ya. Yurdum insanı öyle mi? Şimdi adam bana hayatını anlatmıştı ama.
Türkiye'nin yolu.
Arkadaşlar bu karşıda gördüğünüz yerde 1970'lerden kalma ve hala çalışan bira fabrikası arkadaşlar. Bira fabrikası. Evet, güzel sesli abimize de kulak vere vere. Bu çok kötü söylüyor. O yüzden buna mute vermek lazım. Biraz kötü söylüyor ama olsun. Evet arkadaşlar, sonunda kaleye geldik. Evet arkadaşlar, buradan daha iyi görüyoruz. Bu bahçe kısmı. Topçu Tepesi. Top atıyorlar ya. Bunun adı neydi arkadaşlar? Bu Ramazan bayramlarında oruçlu günlerde iftar için atıyorlar ya, top atıyorlar ya. Bunun bir adı vardı sanki. Unuttum şu an.
Oh gosh, I don't know much.
Are you shy?
You can ask my colleague. She'll know more.
Nice, alright.
She's worked here longer than me.
Is it? No problem. Thank you.
Oh, sorry.
No problem. Hi. I'm about to leave. But before I go, do you mind if I ask for your Insta?
Oh, okay, yeah.
Please. Yeah.
Maybe you can show me about Lewis better than me being solo.
Okay. It's quite an old account, but I just don't post often.
No problem.
But yeah.
Very nice to meet you. What was your name?
It's Lucy. What's your name?
Lucy. Wes.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you as well. See you soon. Bye. Evet arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz, sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum size. Bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ya diyecek bir şey yok. Yeniyim. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum sadece. Eksiklerim olursa yazın.
Hepinizi öpüyorum. Sağlardayım.
Sevilmek bu mu?